Cümleten selamünaleyküm. Bu arabalara bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Bugün videosunu paylaştığım tesisatımızın araca montajı, yüklemesi gerçekleştirildi. Şu görmüş olduğunuz tesisat sizlere videosunu paylaşmış olduğum eski aracımızın motor içi elektrik tesisatı. Değerli dostlarımız, şu anda son kontrollerimizi yapıyoruz. Aracımıza tesisat yüklendi. Aracımızda marş yaptık, çalıştırdık. Hatta defalarca çalıştırdık bunu. Biz artık eminiz. Şimdi ben bu arabada öncelikle benzin geri dönüş valfinin görevini yapmayı bıraktığını, benzin geri dönüş valfinin bozulduğunu araç sahibi Mustafa abime söyledim.
Evet.
Tabii biz bunu elektrik tesisatı, motor içi elektrik tesisatı kusurlu olduğunu bildiğimiz için hem Mustafa abiye masraf yaptırmamak hem de zaman kaybetmemek adına bunun değişimini sağlamadık. Ama kendisine de şöyle bir garanti vermiştim. Ha, kendisinin yüzü burada. Mustafa abi, parçayı değiştireceğim. Ustaya ödeyeceğim bunun parasını. Eğer aynen değiştirme parasını zaten değiştireceğim.
Değiştirme parası.
Şimdi Süha burada parçayı söküyor.
Evet.
Arkadaşlar bu parça, bu araba 1997 model. Bu parça da orijinal parçası.
Aynen Lancia.
Lancia diye tabir ettiğimiz, görüyorsunuz.
Yani yeşil olduğu zaman Lancia yani.
27 yaşında arkadaşlar.
Hiç değişmemiş.
Bu 27 yaşındaki bu parçayı sökmek kolay değil değerli dostlarım. Büyük mengeneye ihtiyacımız var.
Vapurdaki bile daha sökülmemiş ha.
27 senedir bu parça üzerinde. Biz bunu sökme işine girmek istemiyoruz. Çünkü gerisinden gelen rekorlu hortumu bulmak zor.
Evet.
Bunu satın alamazsın. Enjektör kütüğüyle beraber satıyorlar. Çok fazla para istiyorlar. İnsan gücü buna yetmiyor.
Evet.
Yani bununla alakalı birçok sıkıntı var. Bunu da yapmak istemediğimiz için Mustafa abiye dedim ki abim bak, motor içi elektrik tesisatın değişecek.
Evet.
Değişecek ama Mustafa abinin arabasını yatırmamamız gerekiyordu. 2-3 gün, 4 gün, 5 gün abim arabası kendisine çok lazım olduğu için benim motor içi elektrik tesisatımı siz söktüğünüzde alırsınız, bana başka verin. Benim arabam yürüsün dediği için biz hazır tesisat bulmaya çalıştık. Hazır tesisatı bulduk vesaire. Yapımı gerçekleşti. Bize ulaştı. Bu pazar günü bunu biz montaj etmek durumunda sözleştik. Bu söze istinaden de bugün arabaya bunun montajı ve yüklemesi gerçekleşti. Mustafa abiye ben şunu dedim. Abi dedim, benzin geri dönüş valfini istersen değiştir. Ustanın parasını da öde. Eğer arabandaki geç çalışma durumu çözülmezse, yani sorun benzin geri dönüş valfi değilse, sıfır vermiş olduğum benzin geri dönüş valfimi senden iade alırım. Ayrıca ustaya ne kadar değişim için işçilik parası verdiysen o parayı da sana iade ederim dedim. Yeter ki şu arabaya bilgisayar teknolojileri ayarlarını ben yaptıktan sonra, arabanın stop etmesini vesairesini düzene bindirdikten sonra şu yeni düzende sabahleyin 6-7 hatta 8 saniyede çalışması değil mi abicim?
Ve motoru stop ettikten sonra yaklaşık 6 dakika sonra geç çalışmasının benzin geri dönüş valfinden olduğunu ispat edebilmek için. Ben bu garantiyi verdim. Dünyanın hiçbir yerinde bu parçayı satıp da böyle garanti veren usta olduğunu da zannetmiyorum. Hani parçayı geri alırsın ama işçilik parasını niye ödeyesin? Ben ondan o kadar emindim ki. Onu da söyledim. Şimdi arabaya tesisat yüklendi. Arabaya marş yaptık. İlk marş çeyrek marşta çalıştı araba. Burada bir kafa karışıklığı olsa da sonradan bu arabaya defalarca kontak açıp bıraktığımız için zaten yakıt hattında yakıt oluşmuş oldu ve araba zank diye çalıştı. Ondan sonra zaten hemen arkasına bir daha bastığımızda, hemen arkasına bir daha bastığımızda, bir daha, bir daha, bir daha 15-20 kere de bassak arabamız çalışıyor. Problem yok. Sonra biz bir video aşamasına geçelim dedik arkadaşlar. Video için 2-3 dakika konuştum. Marşa bir bastık. Araba çalışır gibi oldu, çalışmadı. Video çöp oldu dedim. Ondan sonra bir daha video aldık. Ondan sonra tekrardan 2-2,5 dakikalık bir konuşma gerçekleşti. Bir daha marşa bastık. Araba ilk marşta gene çalışmadı. Yani çalıştı, geri stop etti. Ondan sonra arkadaşlar 3. marşta artık ben şüphelendim. Tamam, bu araba bu karakteri sergileyecek, bu araba benzin geri dönüş valfinden sıkıntılı. Bu Mustafa abi değişecek abicim dedim. Aha, yüzü burada kendisi. Sonra 3. videoda aynı şekilde keza yine video çöp oldu. Zaten 4. videoda artık 6 dakika bekledik. Çünkü bu arabalar benzin geri dönüş valfinde arıza varsa değerli dostlarım, sıcak motorda yolda durup 5-6 dakika 7 dakika manava uğradığınızda marş yaptığınızda mutlaka marş süresi en az 4 saniye sürüyor. Marşa bastığınızda gıy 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 etmeye başladığında 1, 2, 3, 4 diye saydığınız zaman bu araba o zaman da eğer geriye kalan bütün elektronik sensörleri ve tesisatı sağlıklı çalışıyorsa bu arabanın 4 saniye sürecektir aşağı yukarı ve bu durum gerçekleşti. Biz Süha ustamla beraber duruma emin olduk. Mustafa abiyle beraber duruma emin olduk. Bakın değerli dostlarım, Süha burada malzemeyi söktü. Malzeme benzini geri kaçırıyor değerli dostlarım. Bu da demek oluyor ki benzin geri dönüş valfimiz arızalı. Ve biz bundan eminiz. Şimdi bunun değişimini orijinal Delphi benzin geri dönüş valfi ile sağlayacağız. Aracımız bu konuda da ne yapacak? Yakıt hattında benzin geri dönüş valfinin görevi nedir değerli dostlarım? Benzin deposundan enjektör kütüğüne kadarki olan bölgede 3 bar basıncı hali hazır şekilde hazır tutmakla mükellef bir parçadır. Bunda iki tane diyafram bulunur.
Bir tanesi araba sabah da olsa, akşam da olsa, bir hafta sonra da olsa çeyrek marş ya da yarım marş şeklinde çalışabilecek şekilde hazır tutmaya yarar görevi. Diğeri de gazla giderken mesela benzinin gaza karıştığı tabir vardır. Gaza karışmasını engeller ve diyaframın birinden zaten bu geri dönüş valfi kaçırıyorsa araba patırdama yapabilir ilk çalıştığında. Bununla alakalı arızalar sirayet edebilir. Şimdi değerli dostlarım, bu parçayı mengeneyi kuracağız mı?
Ufakla bir deneyek bakalım. Nerede bizim o ufak mengene?
He, ufak mengeneyi söktüydüm ben. Arabada olabilir şurada.
Sen ne bunda mı?
Onda olabilir. Bir bak.
Bu dipte değil mi?
Aha, onda olabilir. Altta benim arabada da olabilir.
Şunda.
Şimdi değerli dostlarım, bu parçanın da değişimini yaptıktan sonra Mustafa abimizi buradan Osmaniye'ye uğurlayacağız. Gururlu muyuz? Tabii ki gururluyuz abicim. Çünkü Mustafa abim de burada, araç sahibi. A tesisatı burada duruyor. Birlikte açtık, birlikte gördük ne kusurlar olduğunu. Arabanın çalışma şekli olsun, arabanın işte bilgisayar ayarlarını artık komple geçirebilecek sağlıklı bir şekilde. Bizle geri dönüş valfini de test ettikten sonra marş yapacağız. Arka arkaya sürekli 5 dakika sonra arabanın da çalışma şeklini sizlere göstermiş olacağız. Gerçekten önemli bir parça. Bu parçayı sağlıklı çalışmadığı zaman arabamıza tadı tuzu kaçıyor. Yani özellikle sıcak motorda manava markete durduğumuzda arkadan adam sıkıştırıyor. Hani yerine park edecek vesaire. Sen marşa basıyorsun. 5 saniye, 6 saniye, 7 saniye oradan domates alan, patates alan ablamız da bakıyor ne oluyor diye. Ondan sonra çalışıyor, yoluna gidiyorsun. Bu tür durumları sirayet etsin istemiyorsanız aracınızda ve özellikle arabanızda sabahleyin sadece benzinde böyle bir 7 saniye 8 saniye geç çalışma durumunuz söz konusuysa ve sıcak motorda da stop ettikten 5, 6, 7 dakika, 8, 9, 10 dakika sonra böyle geç çalışma durumu söz konusuysa değerli dostlarım, benzin geri dönüş valfiniz kaçırıyor demektir. Parçanızı değiştirmeniz gerekiyor. Ve gazda giderken de gaz dışında farklı bir yakıt karıştığını da anlıyorsanız yine geri dönüş valfiniz kaçırıyor demektir.
Müjde.
Bu parçanın değişimini gerçekleştirmeniz gerekir.
30 yıllık.
Diyaframları patlamış 27 yaşındaki bir benzin geri dönüş valfi burada değerli dostlarım.
Kaçırıyor.
Kaçırdığını zaten biz tespit ettik. Değişimini de gerçekleştireceğiz şimdi. Buradan itibaren videoyu sonlandırıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Bir şey demek istiyor musun abi?
Yok abi, Allah'a emanet olsun.
Sağ ol kardeşim. Mustafa abim. Sen bir şeyler ekle ya.
Elinize sağlık.
Bu kadar mı?
He, bu kadar.
<laughs> Tamam abi, sağ olasın.
<laughs>
Görüşürüz değerli dostlarım.